Bursluluk sınavı çalışma grubu altıncı sınıf kanalından herkese merhaba. Öncelikle ne yapıyoruz? Tabii ki de bursluluk sınavına hazırlık için öncelikle bir ne gerekiyor arkadaşlar? Tabii ki de çalışma programı gerekiyor. Bu şu an ekranda görüntülenen çalışma programı hepimize uygundur arkadaşlar. Her gün bu çalışma programına göre çalışacağız arkadaşlar. Sınavlarımıza çalışacağız. Bursluluk sınavına çalışacağız ama sınavlar burada olmayacak. Sadece bursluluk sınavına çalışacağız biz arkadaşlar. Ben hepsini atacağım. Ee, arkadaşlar saat şöyle başlıyoruz. Mesela bakın pazartesi günün tekrarı, konu çalışma, test çözme, fen. Pazartesi ne çözüyor? Fen, Türkçe. Arkadaşlar çarşamba matematik, din. Çarşamba bu karışık bir program bu arada. Haberiniz olsun arkadaşlar. Pazar günü dinlenmenizi istiyoruz. Pazar günü hiçbir şey yapmıyoruz. Pazartesi günü arkadaşlar direkt Türkçe ve fen var. Salı günü günün tekrarı yani matematik ve İngilizce var. Çarşamba günü ne var? Matematikle din var. Perşembe günü Türkçe ve matematik var. Böyle böyle bir programımız var. Bu arada rehberlik Ervisim adlı bir çalışma programından almışım. Bu da bilginize arkadaşlar. Bu çalışma programı buradan alınmış. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Kanalıma abone oluyorsunuz. Videomu beğeniyorsunuz. Bursluluk sınavında ne istiyoruz? beş yüz tam puan arkadaşlar. Bakalım kimler alacak? Kimler alıyorsa yorumlara yazsın bakalım arkadaşlar. Kimler o gün yüz alıyorsa bu videom yorumlarına yazsın arkadaşlar. O zaman abone olun. Ne diyoruz? Önce program. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoş kalın. Kendinize iyi bakın.